Selam, nasılsın? Umarım iyisindir. FTP StoneBlock 3'ün yeni bir bölümüne hoş geldin. Oyun'a geçmeden abone olmayı unutmayın lütfen. Olursanız gerçekten minnettar olurum çünkü bunlara emek veriyorum ve karşılığını görmek mutlu ediyor. Teşekkürler şimdiden. Şimdi bu bölümde hatırlıyorsunuz ki bir önceki bölümde bir sürü yapmıştık. Şu arkadaşı. Ve mob spawn'ımız artık var yani. Bu iyi. Mob spawn'ımız çalışıyor. Hiçbir sıkıntı yaşamadık daha. Hatta biriktiriyor artık bir şeyler falan. Bunları ayarlayacağız. Fakat ee, Artık bizim şu tavuk işlerine de bir Ayar vermemiz gerekecek. Bunlar da ben istiyorum ki bunlar burada olmasın. Bunların yerleri farklı olsun. Şimdi aynı zamanda şu depolama işini de farklı bir şey yapacağız ama o galiba bir sonraki bölüme kalabilir. Şimdi buradan şöyle biraz kazacağım. Artık bu arada şuraya da bir ihtiyacımız kalmadı. Burayı da normale çevirebiliriz. Burayı da başka şeyler için kullanabiliriz. Orada bir sürü yer artık var ama olsun. Onları halledeceğiz bir şekilde artık. Şimdi şurayı şöyle bir kazacağım. Şimdi tavukların yerine ayarladım. Artık burası tavukların olacak. Yani şu anlık planım öyle. Şunlardan şu rostlardan falan bayağı bir yapmamız gerekecek. Onun için de bunlara şimdi öyle bir sistem kurmamız lazım ki. Burada depoladığımız her şey buraya gitmeli. Ya da şuraya direkt otomatik bir sistem kurmalıyız. Şuraya direkt buraya gelmeli. Bunu da nasıl yaparız? Bunu aslında yapmamızın çok kolay bir yolu var. Şimdi buraya gelecek şeyleri. Ender chest'e yönlendirirsek. Buraya da ender chest koyarsak ve ender chest ile buraya aktarım yapabiliriz. Ender pearl konusunda sıkıntı yaşamıyoruz artık. Biliyorsunuz ender pearl'lerimiz gelmeye başladı. Yani bir şeyler yapabiliriz. Te bir tek blaze konusunda sıkıntı yaşarız şu anda. Ama onu da bir şekilde halledeceğiz. Şu breeder'ımız. Bu bizim çiftleştirme aletimiz. Bundan da bayağı bir yap yapmamız gerekecek. Onun için bizim şeye ihtiyacımız var. Şuradan nerede o? Ha weed'e ihtiyacımız var. Veed ve de şu anda olmuyor. Weed'imiz yok. O zaman önce bir wheat için bir şeyler yapalım. Ula tavuçlu ya bundan. Şimdi şu üzerimdeki gereksizleri boşaltayım öncelikle. Tavukları da koyayım. Şimdi de orada dursun hepsi. Şimdi şunları da yapmamız lazım. Bunun için bizim bayağı bir opera ihtiyacımız var. 6 tane fazla bile olur ama neyse. Yaptık artık. Botani pot yapmamız lazım öncelikle. Şöyle botani potlarımız Terakotta mı lazım? Terakotta nasıl yapılıyordu? Kliyeyi yakıyorduk öyle mi? Kliyemiz var. Bir 64 tane yakalım hemen şurada. Artık fırında enerjiyle çalışıyor biliyorsunuz ki. O enerji işlerine de büyük bitmiyor. Bir iki bölüm sonra gireceğiz. Elektrik üretimi vesaire sistemleri korumaya başlayacağız. Ama şu anlık bu şekilde ilerleyecek. Şu anlık öncelikle hala madenlerden elde edemediğim sıkıntılı madenleri çözmeyi düşünüyorum. Önceliğim bunlar açıkçası biraz. Burada zaten baya bir şey var. Yaptın mı sen? Neyse şu yapılanları alayım ben. Onlar bana yeter zaten. Şöyle botanya potlarımızı yapalım. Driver lazım olacak bir de. Ee, şunlardan. Bir de bunların upgrade'ini yapalım. Evet upgrade'leri de bunlar. Böyle chest'imiz mi yok? Chest yaparız. Bir 60 tane chest yaptık. Iııı ee, Cooper'ımız vardır diye düşünüyorum. Cooper'umuz yani olsun Cooper. Cooper'da yoksa daha ne olacak yani? Abi niye doğru şeyi bir türlü seçemiyorum ya? Şunu istiyorum. Heh. 6 tane hatta bundan bayağı bir yapacağız da şimdi değil. Kupuru biraz daha fazla elde ettikten sonra yapabiliriz onu. Hocam doğru şeyi seçiyorum. Ama sen doğru şeyi vermiyorsun. Bak ayıp ediyorsun. Tamam. Toprak orada vardır. Şimdi şurayı bir aç bakalım. Şuraya koyacağım bunları. 3 tane yeterli mi bana? 3 tane yeter. Ama şu anlık biraz daha hızlı olmasını istediğim için. 2, 4, 5, 6 tane yapalım bundan. Yanlış koyduk. Şu botanya potlarımızı da yerleştirdim buraya. Şimdi upgrade'lerini de takalım bunların. Şöyle hepsinin upgrade'ini de taktım. Bir tanesinde iki tane takmışım galiba. Evet şuna iki tane takmışım. Ya evet, da şuna. buraya iki tane takmışım. hepsini hepsinin upgrade'ini de yaptık. Şimdi birazcık toprak lazım onlara. Şöyle topraklarını da koyuyorum. V V V V olmazsa olmaz wheat. Wheat değil seed. 6 tane de seed'imizi aldık. Bunları da buraya koyduğumuz zaman bize hızlı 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 hızlı. Geçer. Hızlı hızlı. Bu dörtlerin şeyleri var mı acaba? Bak şunlar var. Şunlar da yapılabilir belki. Aslında garden kloşta yetişirsem çok daha hızlı yetişir de garden kloşa su sonra başka bir şey vesaire bir sürü şey bağlamak gerektiği için. Tamam her neyse bunlar yetişecek burada. Şunu da tekrar bu arada şeyi çevireceğim. Al bunu bundan. Bunu yetiştirmeye devam etsin. Buralar doğru ne. Tamam onu orada o şekilde hallettik. Onlar zamanla bizim istediğimiz kadar şey vereceklerdir bize. Ee, weedler. 150 tane var mı zaten burada benim. Şimdi weedle ben ne yapacaktım? Breeder. Breeder. Ha, şimdi şunlardan yapacağız önce. 18 tane oldu. Üç ee, 3 tane. 4 tane Breeder. 3 tane de neydi o? Roast. Roast yapalım bir de. Ee, bunlar da böyle devam ettirelim ama bunların yerleşimi biraz farklı olacak. Breeder. Breeder çiftleştirmek için olan mıydı? Yanlış mı yaptım? Hayır. Evet Breeder çiftleştirmek. Neyse. Bundan da lazım zaten. Şimdi roast yapacağız. Bundan bir tane mi istiyordu ya? Hiç hatırlamıyorum ki. 3 hmm, tane de roast yaptık. Roast da buraya koyduk. Şimdi elimizdeki chicken'lardan bir üretelim. Neler varmış elimizde bir bakalım. Hepsini ver. Şunu al, şunu al. Bunu al. Tamam. Bak bu kaktüsten e, üretelim. Bu burada üretilsin. String'i koyalım. Ink'i koyalım. Logo koyalım. Send'i koyalım. Nedir quartz'ı koyalım. Tamam. Şu anlık aslında bu elimizdekiler buna yetti. Peki biz ne yapacağız? Bomb Meal olabilir. Bomb Meal kolaymış. Direkt White Die ile yapılıyormuş. White dye da şeyden direkt elde edebiliyormuşuz. Tamam. Bomb Meal'ı yaptık sayalım. Lead Chicken. Bak bunlar zor. Chiam ve Iron ile yapılıyormuş. Iron ne ile yapılıyormuş? Flint ve Bomb Meal. Yani Bomb Meal ve... Önce Bomb Meal'ı bir yap yapmamız gerekiyor. Bomb Meal'ı hemen yapalım. Şuradan biraz şunu alıp... Şunu şöyle hemen daya dönüştürelim. Şuradan da yumurta alalım. Bunları biliyorsunuz ki dev craft, crafting table'ımız var bizim burada. Onunla yapıyoruz ama bu niye çalıştırmaya durdurmuş? Gene bir sıkıntı mı var? var? İlginç. Bazen böyle yapıyor. Oyuna girip çıkınca bir kendine gelemiyor galiba. Şurayı kesmem lazım öncelikle. Biraz çevireyim. Su gitsin oraya. Sonra kendi kendine döndürür o. Tamam çalışıyorsun değil mi? Okey. Tamam sıkıntı yok. Şimdi buradan. Ay bu değil. Bunu nasıl alacağım tekrar? Sağ tıkla alıyormuşum. Öğrenmiş olduk. Şimdi bomb meal'ı bir yapalım. Her ismine blue dye koyup bomb meal'ı yapıyoruz. Hızlıca oluyor. Gayet güzel. Bomb meal chicken'ımız hazır. Tabi şimdi bunlardan birer tane daha yapmak lazım aslında. Ee, yapalım mı? Yani bunlardan da üretmek adına birer tane daha yapmak lazım o yüzden. 9 ee, tane daha bomb meal'a ihtiyacım var. Şurada var mı? Aslında bunlar kendilerinden, kendi kendilerine de üretiyorlar ama çiftleştirdiğimiz zaman bomb meal da çıkacak çünkü. ayrında çıkacak. Diğer neyse o da çıkacak ama şimdilik böyle yapalım. Tamam ben şimdi gidiyorum o yapsın onu oradan alırım ben. Şimdi bomb mill bir de iron yapmamız lazım bizim. Iron çıkın, Flint çıkın, Flint de tabii ki de etrafına Flint koyup yapıyoruz. Bayağı da Flintimiz varmış zaten. İki tane de bununla yapacağım. Çakmak taşı verecek bu da bize. Flinti de aktif olarak bir yerde kullanmadım ama bu kullanmayacağımız anlamına gelmez. Şöyle hızlıca yerleştirelim bunu da şuralara. Yumurtayla koyduğum zaman yapacak bunu da. Abi şu görsel çok güzel gözükmüyor mu ya? Hemen hızlıca Ay yanlışlıkla bozdum daha yeni, değil mi ben onu? Ha yok yapmışım Tamam İyi Bozdum sandım bir Sinirleniyordum az kalsın Şimdi bu tamam Flint'le şeyi yaptık Şu oak Flint dursun Inky koy bunu koy Logları da koy Inky de koy Şunları da at oraya Şimdi bunu çiftleştirmesini başlatalım Direkt çiftleşsinler bunlar Ama bunlar için bize ne lazım? Tohum lazım Tohuma çok ihtiyaç olacak. Umarım oradan bayağı bir tohum çıkar. Şu yaptığımız yerden. Şimdi buna bunu koyduk. Bunu da koyduk. Çiftleşmeye başladılar. Hızlı bir şekilde. Şu şeyi yapmak istiyordum aslında ben. Bir dakika. Şu. Bunu yapabilir miyim şu anda? Betroot var. Hepsi var şu anda. Rice, tomato seed, flax seed, industrial lamp. Hepsi var. Patates. Değil mi? Patates üretmiyor muyuz? Patates üretelim ya. Ha? Nasıl olur? Şurada patates üretelim. Betroot. Ya da şimdilik sadece hiç oynamayalım. Ben onları hemen elimle yetiştirebileyim şurada. Şurada yerimiz var ya. Şöyle beetroot. Birazcık bomba yıl alayım. Bomba yıl konusunda sıkıntı yaşamayız bu arada. Bomba yıl üretebiliyoruz çünkü. Tamam beetroot'umuz hazır. Patates mi? Ha patates var. Başka ne istiyordun lan? Dur bakayım. Beetroot, wheat, havuç. Beetroot, patates, wheat, havuç da burada. Tamam mı? Tamam. E bakalım o zaman yapalım hemen. Bu değil. Şunu. Ha, esanslar eksik. Esanslarda da verelim hemen buraya. Onun için bana kova lazım. Kova üzerinde var mı peki? Bir tane var. Vakit var değil mi? Tamam varmış vakitimiz. Şuradan biraz XP alalım. 4 tane yeter. XP'le de oluyor olsun umarım. Sadece esans falan istemiyor musundur? Evet bir tane bundan yaptık. Bir de şunu da yapmak istiyorum. Bu ne bilmiyorum ama yapmak istiyorum. Deneyeceğim bunları bir. Bir tane daha XP. Betrut mu yok? Betrut var. Şurada var. Betrut'um da var. O, bu değil. Bunu yaptık zaten. Şu. Evet. Ha, tamam. O da oldu. Şu o bakıtlar bana versen. Bakıtlar benim üzerinde dursun. Bana lazım oluyor çünkü. Evet. Şimdi bir dakika. Şurada bir işe yarıyor mu bunlar? Ona bir bakmak istiyorum. Bunlar orada hiçbir işe yaramıyor. Bunlar o zaman tavuklarda bir işe yarıyor. Öyle mi? Tavuk kaç tane var? O tavuk sayımız azalmış. Neydi şimdi? Golden egg verdi lan. Bir dakika. Beşe 5 beş bir alana koyarsak bir şey oluyormuş. Bir dakika denemem lazım. Denemek istiyorum. Ama 4 olması lazımmış galiba altında. Çok merak ettim. Golden ek ne işe yarıyor? Gerçekten merak ettim. Şöyle şuraya kazacağım. Şöyle 3 e 3. 3, 4. Şurası şöyle beşe beş yaptı da şurayı da kapatayım bir. Tehlikeli bir şeyse oradan içeri girmesin. Hiçbir şey. Hemen engellemiş olalım. Şöyle altına 4 koyacağım. Koyuyorum. Ortası burası değil mi? Ana! Bu lan? Hocam dur burayı kapatalım. Çıkmasınlar. Şunları da öldüreyim bir. Gel lan buraya. Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsunuz? Hop. Kaçamazsın. Gel buraya. Bu da hayvan spam ediyor. Evet. Her şey var mı? Domuz geldi. O geldi. O geldi. Her şey geldi. Tamam, bunu kapatayım ben şimdilik ama. Ablacım bir girer misin içeri? He. Ana. Okey. Bütün de. Oha lan çok iyi oldu. Bu çok iyi oldu. Bu şu anda mükemmel oldu. Bütün istediğimizi bulabileceğiz artık orada. Kapı koyayım da bir tane. Orayı biraz daha açayım ya o zaman. Hop nereye? Burayı biraz genişletelim. Bu arkadaşlara. Bu arkadaşlar rahat rahat dolaşsınlar. Hocam çekelim vurmak istemiyorum. Kendinizi zor zarar, zarar ver etmeyin bana. Heh, rahat rahat gezin diye kazıyorum bak. Güzel burası da bizim çiftliğimiz gibi bir şey oldu yani şu anda. Şunlar ne bilmiyorum uçup duruyor. Güzel mi? Beğendiniz mi? Vallahi özenerek yaptık ha. <laughs> güzel güzel. Grass grass her şey çıktı. Hocam slime çıktı. Sincap mı lan bunlar? Yalnız hocam çekilir misiniz? Şşş. Hoşt. Ya öldüreceğim mi ya? Bak sürekli spawn oluyor. Öldür için spawn oluyor. Öldür için spawn oluyor. Şunu da öldüreyim. Bunu da. Dur biraz katliam yapalım. Nereye kaçacağım? Nereye kaçacağım? Bir yere kaçamazsın ki. Ha. Hadi spawn ol. Olacak mısın? Spawn. Acaba olmayacak mısın ki? Işıkları mı söndürmek lazım? Yok ya bence spawn olacak ama zamanı var. Yani yaratık spawn'ı gibi hızlı hızlı spawn olmuyor galiba anladığım kadarıyla. Öldüreyim bir daha bunu. Neyse bakarız yine buraya. Eğer ışıklar ışıkla alakası varsa kaldırırız onları. Of burada eksimler çok birikmiş. Tangımız da bayağı dolmuş. O tangı alalım yerine şunu koyalım. Tamam. Burası da dolmuş. Anladığım kadarıyla. Şimdi bize buraya ne lazım biliyor musunuz? Tıraşken lazım. Yoksa çok sıkıntıya gireceğiz. Emin olun. Tıraşken şart. Şimdi orayı toplayacağım. Tıraşken yapacağım bir tane. Filtre koyacağım ama onu şimdi yapmam. Tıraşken var mı oyunda önce ona bakayım. Bir tane istiyorum bundan. Şimdilik bir şeyleri de kendim sileceğim. Şöyle şunları at şuraya. Şunları açacağım. Bunlar dursun. O müzik ayetlerini ne yapacaksam niye geliyorsa. Güzel müzik ayetlere gittiğine göre herhangi bir sıkıntımız yok. Bunlara bakacağız. Bunlar biriksin bir ara bunları açarız. Şimdi şu tavuklarımıza değere dönelim. Ne oldu burada? Iron üretiliyor değil mi? Evet ama yavaş üretiliyor. Iron çıkınımız olmuş. Iron çıkınımızı... Hocam sen değil, sen sen bir çık? Oraya ayrı koyalım, ayrın üretilsin orada. Bu da üzerimizde dursun da, buna da bir tane yer yapacağız. Şimdi biz ayrını neden yapmıştık? Biz ayrını neden yapmıştık? Lead çıkın elde etmek için yapmıştık. Onun için de lapis lazuli çıkın elde etmemiz lazım. O da tahmininde blue dye ile yapılıyor. Lapis lazuli. Şöyle lapis lazuli blue diye çevirip bir biraz şey alıyorum kendime. Yumurta ve de gidip bunları tamam, bunları da buraya koyup lapis lazuli şey elde ediyoruz. tavuğu. Ay yanlışlıkla tekrar tıkladım. Ve lapis lazuli tavuğunu da yaptık. Şimdi lapis lazuli de alıyorum. Onunla gidip çiyan yapacağım. Çiyan. Onu da şuraya koyalım. Lapis lazuli. için neydi? Çiyan. Çiyan nasıl yapılıyor? Kaktüsle. Kaktüsle elimde var mı? Var. Hadi çiftleşin o zaman siz. Bunlara bir seed koymak lazım. Bir şey bir şey merak ettim. Sadece şey seed mi oluyor? Bu betrut seedleri falan oluyor mu? Bakalım. Ha okey bunlar da oluyor. Aa bu güzel. Sadece bu seedden yapacağını demiyor yani bize. Gördüğünüz gibi zaten bunlar da üretiliyor. Aslında yapmasam bile olur. Bir, bir daha iki tane yapmayayım yani bir şeyler. Şimdi Onları da elde ettik. Laps, lazül değildi. Ne, neredeydi o? Lead çıkında bu ikisini birleştirip yapacağız. Şimdi asıl can alıcılar, mesela Coal Mill, Ender Pearl. Of, of, of. Diamond Chicken için Glass, Redstone Chicken için Red Chicken ve Sand Chicken. Red Chicken yaparsak Redstone Chicken yaparız. Red için de Red Dye. Red'i de nasıl üretiriz? Betroot'tan üretebiliyormuşuz. Betroot'umuz vardı. Ondan bir Red Chicken elde edelim. Betroot'umuz vardır umarım. Betroot'umuz olmalı. Hocam sen artık Betroot üret. Ama onun için Betroot Seed'ine ihtiyacım var değil mi? Bitirmeyin. Bir tane bir tane. Ah tamam. Vallahi bitirdiler sandım korkmuştum. Betroot ben biraz şurada kendim üreti mi? Üreteyim. Beklemeyelim. Ee, bir tane şey alsam yeter galiba. Aynen. Şuradan bomba yılla üreti vereceğim. Tamam. Bence yeterli oldu. 27 tane yeter diye düşünüyorum. Şuradan hemen döşeyelim bunu da. Diamond chicken yapsak var ya. ya artık zaten bu seride şeyler zor değil. Bir, bir tık craftlar zor gibi. Gerçi zor bir seri de değil yani. Bizim diğer seriye göre her şey basit. Yapabiliyoruz şu anda her şeyi. Alayım red chicken'ımı da. Şimdi biz ne yapacaktık? Ender için diamond, diamond için glass, glass için redstone ve nether'ı birleştiriyoruz. Nether şurada vardı bir tane sanırım. Yokmuş. Şuradan bir tane alırım. Şuydu. Bir tane varmış ya bundan da. Bu nasıl üretiliyordu? Ha bunu herhangi bir şeye çiftleştirme dediğimiz için olmuyor. Ama şimdi buraya koyduğumuz zaman emin olun ki bu da çıkar. Nether quartz da koyalım şöyle Burada üretimi başlasın bak buradan iki tane şey olmuş Bunlar hala bir mutasyon geçirememiş zamanla geçirecekler biraz zaman alan bir işlem şimdi nedir Vart yapalım bir de kakao Brown o da red chicken ve kaktüsle yapılıyormuş red chicken şu anda orada eee, glowstone o da nerede ve yellow chickenla zinc iron ve kaktüsle bak bunu da atabiliriz kaktüsümüz vardı diye hatırlıyorum Kaktüsümüz vardı diye hatırlıyorum. Bak bir tane kaktüs burada, bir tane ayrım burada. Ee, doğru değil mi? Ayran ve kaktüs %16 ihtimalle çıkar diyor. Seed koymak lazım bunlara. Şurada herhangi bir seed var mı? Hep seed var. Başka hiçbir seed yok ya. Hocam bunlar da yavaş üretiyor. Ulan! Salak kafam. Al şunları, al şunları, al şunları. Ya bunları ho ben de diyorum bunlar niye yerleşmiyor? Yerleşmez tabii. Hopper koymadık ki Hopper'la birleştirmedik biz bunları. Oh, aa, kafam gitti ya. Sorry. Neyse, neyse. En azından fark ettik öyle düşünelim. Öyle düşünelim içimiz rahat etsin. Tamam. Şimdi olacak inşallah. Ben de diyorum aşağı düşmesi lazım bunlar. Niye düşmüyor? Tabii düşmez. Hopik botani potu hopur botani pot yapmamışsın ki. Niye düşsün? Seed başka bir yerden bulmamız lazım. Herhangi bir seed var mı elinde şu anda? 32 tane bundan varmış. Onu kullanalım. Onu da şunlara verelim. Pekala. Şimdi Blaze aslında yapacak Gold Chicken yapabiliriz. Bak o da Yellow la. da öğretebiliriz. Yellow Day nasıl yapılıyor? Yellow Day. Sarı çiçeklerle yapılıyor. Başka neyle oluyor? Ya Yellow Day'ı çiçek yapacağız yani. Bu kadar basit aslında. Vardır belki de elimizde. Flowers yok. O zaman bana bir şey ver. Ee, bomb meal. Ben hemen onu sana yaparım. Hocam bu olmuyor ulan 4'ten çıkıyormuş Grass block'tan. Tamam, dur. Grass block yapalım biraz. Grass seed'lerimiz olmuş biraz. Bu iyi. 4'ten çıkıyormuş o da. O zaman bana biraz 4 ver, tamam mı? Hatta evet, bundan ver. Komposttan verdirek. Kruk var mı? Yok krukumuz. Kruk yapalım biraz. Şöyle bunları bunları şöyle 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 koyup oluyor mu bilmiyorum ama Evet olmuyor çünkü şey istiyor. kompost ee, değil normal 4 istiyor. Şimdi şunların hepsini kırdığımız zaman. Tamam. Grass block geldi mi biraz? Grass seed az gelmiş. böyle bir şey yok. Dur dark matter attı o önemli biliyor musun? Alüminyum ve ölecek şimdi. Hadi öl artık. Tamam git artık git. Tamam sağ ol. Teşekkür ederim. Geldiğin için. Şunları şuraya atalım da. Farmland onu da yapamıyorduk. Ben şu sarıda yetiştireyim o zaman. İyi bir sürü çiçeğimiz oldu. Renkleri de buradan karşılayabiliriz. Bir çiçek odası da yapmak lazım yani. Öyle mi? Şu an durumlar onu gösteriyor. Hocam ben bunları alabilir miyim? Şu seyitleri birazcık alacağım. Çünkü şunun üretimini yapmamız lazım. O biraz önemli. Gerçi zaten iki tane var elimde. Geri kalanınız devam edebilirsiniz bence. Çok yavaş büyüyor ya. Sarıyı biraz zor elde edeceğiz. Neyse şimdiden koyduk. Bir iki o zaman elimize gelmiş olur o da ne diyeyim? Peki ne oldu burası? Bizim koyduğumuz şeyler melezlendi mi? Güzel. zincir üretebiliyoruz artık. Red Chicken ve Nether birleştirdik. Hala biz bunlar neden birleştiriyorduk ya? Biz bunlar neden birleştiriyorduk? Glass Glow. Ha glass elde etmek için birleştiriyorduk değil mi? Galiba evet. Ama hala bir sonuç alamamışız anladığım kadarıyla. Zaten %13 ihtimal ediyordu. İhtimal az olduğu için. Bir de seed vermiyoruz onlara şu anda. Öyle bir şey var güzel sarı çiçekler üretmeye başlıyor sonunda bu iyi Bunlar iyi haber Burası ne oldu gene Usta gene dolmuş ya buna bir çözüm bulmak lazım Bunları sildirmek lazım direkt ee, bunu güzel bir biçimde yapmak lazım yoksa sıkıntı yaşarız güzel mob farm Şu anda en iyi çalışan şeylerden bir tanesi var mı galiba bayağı güzel çalışıyor Baksana ya şu ender gözlerini elde ettiğimize sevindim. Bu iyi. Şu blaze çıkını yaparsak her şey güzel olacak. Çünkü bir önceki bölümde blaze almak için neler çektim neler çektim biliyorsunuz. Onun içinde gold ve lava çıkın. Lava içinde kömür ve şey. Bu direkt yapılır. Bu zor değil. Eee şu gold çıkın ve yellow. Yellow'u da yaptıktan sonra gold çıkın da yaparız. Yani bir süre sonra ona gideceğiz anlaşılan. Her neyse